4 Mevsim Tarot'tan herkese merhabalar. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım aslanlar ve yükselen aslanlar bu hafta aşk hayatında, ilişkilerinde nasıl bir dönemeçte, nasıl bir mutluluk ya da sıkıntı var mı bir bakalım. Onları bu hafta neler bekliyormuş? Evet, şöyle bir baktığımızda. Aslında biz artık gerçekten özellikle şunu söyleyebilirim. Duygusal anlamda mutlu olmak istediğimiz bir dönemdeyiz. İstiyoruz ki karşımızdaki insan bizimle aynı duygularda olsun, gelsin, adımını atsın, çabalasın, çözüm üretsin. Hani bizim hislerimizin artık farkında olsun. Özellikle bu süreçte ayrı olanlar için bir adım gelecek, böyle bir yüzleşmeniz olacak. Ama bu tatlıya bağlanacak ve güzel bitecek sonu. Duygusallık çünkü burada artık dediğim gibi sizde çok fazla yoğun. Aşk istiyoruz. Karşımızdaki insanın da aynı duygularda olmasını istiyoruz. Ama bu hafta dediğim gibi ayrı olanlar için bir barışma haftası olacak. Ama biraz erkek burada bir mağduru oynayabilir. Burada biraz sevgilimiz Aslan burcuysa ve erkekse biraz daha böyle dikkat etmek lazım. Ama karşımızdaki insan eğer biz aslansak erkek arkadaşımızla da biraz burada mağduru oynayabilir. Lütfen burada bir önleminizi alın derim ben. Çünkü burada acı çekiyorsak iki taraflı acı çekiyoruz. Sadece bir taraf değil. Burada bir taraf böyle mağduru oynamaya hakkı yok. Peki bakalım, ama güzel bir adım geleceğini söyledim sizlere. Şu anda böyle aşk bekleyenler için bir adım görünmüyor. Ama dışarıdaki insanlar lütfen bu süreçte çok dikkatli olun. Çünkü ilişkinizi istemeyen insanlarla karşılaşabileceksiniz. Böyle biraz daha ortamı karıştırmaya çalışan, biraz bencil insanlar hayatınızda varsa lütfen onları bu ilişki içerisinde biraz uzak tutmaya çalışın. Ama biz ilişkilerimizde özellikle ayrı olanlar için şunu da vurgulamak istiyorum. Evet gelsin istiyoruz ama hani bir şeyleri düzelsin. Ama bu süreç içerisinde biraz takıntılarımıza, hırsımıza, egolarımıza biraz törpüleme zamanı diye düşünüyorum. Bunlar çünkü ilişkilerinize zarar verecek. Lütfen bu süreçte biraz daha sağlıklı, biraz daha aşkla dolu bir hafta olur inşallah. Kendinize çok iyi bakın.